Kutup bölgesi, gezegenimizin en uzak ve en erişilmesi zor noktalarından biri olarak, yüzyıllar boyunca hem bilim adamlarının hem de komplo teorisyenlerinin ilgisini çekmiştir. Bu bölgeler, özellikle bilim kurgu meraklıları için, bilinmeyenin ve gizemlerin yegane temsilcisi olarak sıkça kullanılır. Kutuplar, yaşamın en zorlu yaşandığı yerdir. Bu yüzden insanlar yaşam alanı olarak bölgeyi hiçbir zaman tercih etmemişlerdir. Ancak -60 dereceye kadar düşen sıcaklık, bu bölgede yaşamın buzlarla kaplı olmasının yanı sıra, buradaki buz kütlelerinin altında yatan gizemi de merak etmiştir. Araştırmacı ve komplo teorisyenleri burada farklı varlıkların ve başka evrenlere açılan boyut kapılarının olduğundan bahsetmişlerdir. Kutupların arkasında yatan bilim kurgu teorilerini ve araştırmacıların peşinden koştuğu ilginç hikayeleri ele alacağız. Kutup bölgeleri, özellikle Hollow Earth, boş dünya teorisi ile ilintilidir. Bu teoriye göre dünyanın iç kısmı dev bir boşluktan oluşur ve kutuplarda bu boşluğa giriş yolları bulunur. Burada da yaşayan gelişmiş yeraltı varlıklarının hikayesi anlatılır. İlk olarak 17. yüzyılda astronom Edmond Halley tarafından öne sürülen bu fikir, daha sonra bilim kurgu yazarları tarafından genişletilmiştir. Jules Verne'nin Dünyanın Merkezine Yolculuk romanı, bu fikirle ilgili en bilinen eserdir. Hollow Earth teorisini detaylandıran yazar ve araştırmacı Ray Palmer, 1940'larda bu fikri popülerleştirmiştir. Palmer, Antarktika'da keşfedilen gizemli yapılar hakkında raporlar yazmış ve bu yapıları Hollow Earth teorisiyle ilişkilendirmiştir. Palmer'ın teorisine göre Antarktika'nın derinliklerinde eski bir uygarlığa ait kalıntılar ve yeraltı şehirleri bulunmaktaydı. Burada yaşayan varlıklar bu şehirleri kurmuş ve burada insanlıktan uzak bir hayat sürdürmüşlerdir. Kuzey Kutbu'nda uzaylı temaları, bilim kurgu literatüründe sıkça yer bulur. Öne çıkan teorilerden biri, Kuzey Kutbu'nda eski bir uzaylı uygarlığının izlerinin bulunabileceğidir. Rudolf Eriksen, 1960'larda bu konuda yazdığı makalelerde, kutup bölgelerindeki bazı yapısal anomali ve gizemlerin uzaylı teknolojilerinin kalıntıları olabileceğini öne sürmüştür. Eriksen'in teorilerine göre, Kuzey Kutbu'nda, özellikle de Giza piramitlerindeki bazı işaretler ve yapılar, uzaylıların dünyaya bıraktığı işaretlerdir. Bu teorinin popülerleşmesine katkıda bulunan bir diğer isim de Zekeriya Sitchin'dir. Sitchin, uzaylıların antik Mezopotamya'da insanlarla etkileşimde bulunduğunu ve bu etkilerin bazı yönlerinin kutup bölgelerinde saklı olabileceğini öne sürmüştür.
Antarktika, hem bilim hem de bilim kurgu dünyasında birçok ilginç hikayeye ev sahipliği yapmıştır. 20. yüzyılın ortalarında Antarktika'daki buz tabakalarının altındaki yaşanabilir alanlar ve ilginç yapılar hakkında birçok spekülasyon ortaya atılmıştır. Richard Byrd, 1947'deki Antarktika keşif gezisinde yaşadığı deneyimleri kaleme almış ve burada dünyanın iç kısmına geçiş sağlayan bir yol bulduğunu öne sürmüştür. Byrd'un raporlarında, Antarktika'nın derinliklerinde devasa sıcak bölgeler ve bilinmeyen canlı türleri bulunduğuna dair iddialar yer almıştır. Bu bulgular, bilim kurgu yazarları tarafından genişletilmiş ve Antarktika'daki gizemli iç dünyayı keşfetmeye yönelik birçok roman ve film ortaya çıkmıştır. Bazı komplo teorisyenleri, Nazi Almanyası'nın Antarktika'da gizli üsler kurduğunu ve bu üslerde ileri teknolojiye sahip projeler yürüttüğünü öne sürer. Bu iddialara göre Nazi bilim adamları Antarktika'nın derinliklerinde yeraltı üsleri kurmuş, bu üslerde antigravitasyon teknolojileri ve diğer gelişmiş projeler geliştirmiştir. Teorilere göre bu üsler savaşın sonlarına doğru faaliyete geçirilmiş ve savaş sonrası bu üsler bilinçli olarak terk edilmiştir. Bazı spekülasyonlar, Nazi Almanyası'nın Antarktika'da dünya dışı varlıklarla temasa geçtiğini veya eski, kayıp medeniyetlerin kalıntılarını bulduğunu iddia eder. Bu iddialara göre Antarktika'da bulunan bazı yapılar veya buluntular, eski uygarlıkların ve teknoloji kalıntılarının izlerini taşıyabilir. Bilim kurgu ve mitolojinin kesişim noktalarından biri de, kutuplardaki eski medeniyetlerin ve onların teknolojik mirasının keşfiyle ilgilidir. David Hatcher Childress, bu konuyla ilgili birçok kitap yazmış ve eski medeniyetlerin kutup bölgelerinde izler bırakmış olabileceğini öne sürmüştür. Childress, Antarktika'da eski bir kıtanın kalıntıları olduğuna ve bu kalıntıların teknolojiye dair ipuçları sunduğuna inanmıştır. Bu tür teoriler, hem bilim kurgu eserlerine ilham kaynağı olmuş, hem de mitolojik öykülerle iç içe geçmiş bir şekilde popülerleşmiştir. Lovecraft'ın Karanlık Dağlar gibi eserleri, kutuplarda saklı eski güçler ve uzaylı varlıklarla ilgili mitolojik ögeleri bilim kurgu unsurlarıyla birleştirmiştir. Kutup bölgeleri, gezegenimizin en bilinmeyen ve en çekici yerleri olarak bilim kurgu dünyasında geniş bir yer kaplar. Hollow Earth teorisinden uzaylı temaslarına, Antarktika'nın gizemli iç dünyasına kadar birçok ilginç teori, hem bilimsel hem de edebi açıdan derin bir merak uyandırmaktadır. Bu teoriler, kutupların arkasındaki bilinmeyene dair araştırma ve keşifleri teşvik etmiş, bilim kurgu yazarlarına ise sınırsız hayal gücü sunmuştur. Kutupların arkasındaki bu gizem, birçok araştırma ve tezlerle gerçeğin ışığını bulmak için çalışan araştırmacıların belli unsurlarıyla insanların hayal gücünü beslemeye devam ediyor.
Gezegenimizde bizlerden başka zeki varlıkların yaşıyor olabileceği insanlık için ürkütücü olsa da hiçbir zaman bu teoriyi kesin bir şekilde reddetmememiz gerekiyor. Dünya üzerinde farklı boyutlara geçiş sağlayacak kapıların olduğu tezi birçok araştırmacı tarafından ciddi şekilde ele alındığı bu dönemde, insanlığın bildiğimiz tarihi farklı olabilir mi? Arkeologların araştırmaları ile insanlığın bilinen tarihinin çok daha eski zamanlara gittiği günümüzde kanıtlanmıştır. Teknolojinin gelişmesiyle Antarktika'da bulunan bu gizemlerin çözülebilmesi ilerleyen zamanlarda mümkün olabilir. Kim bilir, belki de iklimsel değişiklikler ile eriyen buzulların altından hiç bilmediğimiz bir uygarlığa ait yaşam kalıntıları bulunabilir. Sizce büyük olarak gördüğümüz dünyamızın aslında evrende küçücük bir kum tanesi kadar olduğu gerçeğini de kabul etmişken, belki de dünyamızın başka gelişmiş uygarlıkların üssü olabileceği gerçeğini düşünmemizin zamanı gelmiş olabilir mi? Antarktika'da bulunacak dünya dışı medeniyetlere ait kanıtlar, insanlık tarihini baştan aşağıya değiştirebilir. Bilim insanlarının yüzyıllardır bizlere anlatılan insanlık tarihini ısrarla bu şekliyle kabul ettirmeye çalışmalarının sebebi ne olabilir? Bu konuda o kadar katı düşüncelere sahiptirler ki farklı tezlere tamamen kendilerini kapatmış durumdalar ve bu konuları düşünenleri ise çılgınlıkla suçlamaları sizce de tuhaf değil mi? Çünkü bilim insanları yeni tezlere ve farklı fikirlere açık olması gerekirken, insanlığın geçmişi konusunda neden bu kadar katı düşünceye sahipler? İnsanlık olarak bu konuları araştırmaya devam ettikçe ve araştırmacılar yeni kanıtlar bulmaya devam ettikçe bildiğimiz tarih yeniden yazılabilir. Peki sizler kutuplarda gelişmiş gizemli varlıkların veya eski medeniyetlerin olabileceği konusunda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.